Birçok Batman markası varmış. Bizim haberimiz yok. Öyle insanlar bize ulaşıyor, marka sahipleri bize ulaşıyor. Biz öyle aslında haberdar oluyoruz. Şimdi Damak Çiğ Köfte var. Damak Çiğ Köfte Batman markasıymış. Mesela biz bunu bilmiyorduk. Yeni öğrendim ben. Haydar Yüksel 2006 yılında kurmuş. Doğu ve Güneydoğu'nun birçok yerinde satış noktası var. Günlük 1 ton üretiliyor. 5 ton üretme kapasitesi var. Kozluk'ta, bu tesis Kozluk'ta 50 kişi istihdam ediliyor. Şimdi bunun bir hikayesi var. Ben biraz onu dinledim. Bir hikayesi var. Bu Haydar Yüksel tesisi kurduğu zaman Batman'da tesisi kurduğu zaman 4 yıl yani red yemiş. Talep olmamış. Çünkü makineyle yapıldığı için. Şimdi bizim şeyimiz orası değil. Biz orayla pek ilgilenmiyoruz. Bizim için dedik istihdam önemli ve Batman markası önemli bizim için. 50 kişi istihdam ediyor mu? Ediyor. Batman markası mı? Evet, Batman markası. Haydar Yüksel hedefinin Türkiye'ye yayılmak olduğunu söylüyor. Belki de Türkiye'ye yayıldığı zaman bu 50 kişilik istihdam belki de 500 kişiye çıkacak. Batman markası. Tebrik ederiz Haydar Bey. Buna benzer birçok aslında bir firmamız var. Batman markası var. Biz bilmiyoruz. Biz duymuyoruz. Biz elimizden geleni yapacağız burada. Duyurmaya çalışacağız. Bir daha önce de belirtmiştik. İstihdam bizim için önemli. Yatırım bizim için önemli. Haydar Bey, inşallah Damak Çiğ Köfte'yi Türkiye'ye yayarsın. Biz de seni bol bol tanıtırız. İşte biz bir Batman markası var deriz. Evet, Damak Çiğ Köfte Batman markasıdır deriz. Öyle gururlanırız. Başarılar dileriz Haydar Bey.